Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Artık çiftliğimin ikinci bir tasarımı hak ettiğini düşünüyorum ve sıfırdan yeni bir tasarım düzenleyeceğiz sizlerle beraber. Bu birazcık uzun sürecek çünkü bildiğiniz üzere şu anda komple böyle çiftliğim bomboş olduğundaki kısmı çok korkunç. Yani bayağı bir düzenlemem, tasarlamam gereken konular var. O yüzden böyle sizinle 2 video olur, 3 video olur bilmiyorum. Çiftliğimi sıfırdan düzenlemek istiyorum. Bildiğiniz üzere böyle diğer çiftliğim komple tasarım üzerine böyle komple dekorasyonlarla beraber harmanlanmış bir çiftlik. Bu çiftliği birazcık aslında şey için yapmak istiyorum. Hani biraz da bana kolaylık olsun gibi. Mesela hayvanlarım farklı bir yerde diğer tarafta. İşte diyorum ki bir kısmı komple böyle hayvanların bulunduğu bir alan yapayım. İşte tarlam birazcık geride mesela diğer hesabımda. Tarlamı biraz ön kısma koyayım diyorum. Sonrasında işte makinalarımı hepsini farklı yere koymaktansa işte boşluk bir alana komple böyle makinalarımı koyayım ama hepsi yine de tabii ki de düzenli ve dekorasyonlu olacak. O yüzden birazcık heyecanlıyım bu videonun serisi için. Bakalım ilk videomu yayınladıktan sonra belki aralarında tabii ki de bu hafta güncel etkinliklerimiz de var. Araya belki güncel etkinliklerin videosunu da çekerim. Hem böylelikle bu videonun da birazcık nabzını ölçmüş olurum. Bakalım sizler beğenirseniz tabii ki de bu serinin devamı gelir. O yüzden şimdi hazırsanız başlayabiliriz. İlk öncelikle tabii ki de her zaman olduğu gibi hayvanlarımı güzel bir alana konumlandırmak istiyorum. Ben dedim ki bu alanım boş ve bu alana bence benim bütün hayvanlarım sığar. Ama şey hayvanları yani kümes hayvanları. Diğer evleri işte kedi evlerini, köpek evlerini, atların ahırlarını daha başka bir alana koymak istiyorum. O muhtemelen bir sonraki videoda olur. Yani kafamda belli belli böyle videoyu partlara böldüm zaten. Bugün belli bir kısmını yaptıktan sonra geri kalanları da diğer videonun serisinde devam edeceğiz. Şimdi sizlerle beraber hemen hayvanlarımızı yerleştirmeye başlayalım. Bildiğiniz üzere en çok ineklerin kısmını kullanıyorum. Tabii ki hepsini kullanıyorum ama inekler benim olmazsa olmazım. O yüzden en üstte yani ilk sıraya inekleri koydum. Hemen devam edelim. Tabii ki de geri kalanlar domuz sırasıyla. Hem böyle aynı boyutta olanları da kestirmeye çalışıyorum. Böyle aralarını bu kadar iki satır boşluk bıraksam yeterli. Hepsinin sığabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında evet domuzlar da aynı şekilde. Boyutları hepsi birbiriyle benziyor.
Daha sonrasında artık keçiler kalıyor sanırım bir. Hemen şöyle bakıyorum. Evet. Şu anda bir keçiler, bir de kümes hayvanları, tavuk kümesi kalıyor. Onları da böyle tamamen ortaladım. Yalnız şu an sanki tavuk kümesini öne koysak daha iyi olacak gibi. Hemen bunu da koydum. Şöyle tam ortalanmış gözüküyor bence. Tamamdır. Yalnız çok boşluk oldu. Hemen şöyle yaptık. Çünkü amacımız hani tabii ki de böyle güzel bir görüntü elde etmek ama boşlukları da iyi değerlendirmek istiyorum. Bunu da böyle koyduk mu tamamdır. Bakıyorum eşit oldu sanki. Yani bunların ikisinin yerini değiştirsem mi bilemedim. Bir tık sanki değiştirmeliyim. Böyle hepsi çitli çitli olduktan sonra tavuk kümesinin görüntüsünü bir tık beğenemedim. Hemen şöyle bunları yaptık. Biraz da böyle deneyelim. Bu arada tabii ki de ben bunları yaparken arkadaşlarımız videoyu yayınladıktan sonra belli dakikaları alıntılayıp da yorum yapabilirsiniz. Yapabiliyorlar bazı arkadaşlarımız. O yüzden sizlerden de mutlaka önerilerinizi bekliyorum. Şimdi bu kısmı böyle hallettim. Mesela yani ihtiyacım olduğunda sırasıyla hepsini pratik bir şekilde toplayabilirim. Benim aklıma geldi ki tabii ki önceden bir plan falan yapmak istedim video öncesinde. Şu boşluk alana ağaçlarımı konumlandırayım. Yani tabii ki de böyle çalılar falan bir sürü var ama şu tarz böyle az ağaçlarımı konumlandırayım. Zaten bir durum olduğunda hemen gelir buradan toplarım. Hemen şöyle. Yani tabii ki de bu çalıları falan konumlandırmayacağım. Normalde de sığmaz ama elimden geldiğince aynı şekilde zeytin ağacını da konumlandıramayacağım. Ama bu böyle 3 tane 4 tane olanları şöyle koyalım. Hem en arka zaten gözükmüyor. Hem de böyle bir şey olduğunda hemen rahatça hepsini toplayabilirim. Hemen şöyle şu kısımlara koyabildiğim kadarını koyuyorum. Boşluk alanları tespit ediyorum ve koydum. Şimdi bakıyorum. Bir tane limon ağacımız kalmış. Hemen diğer tarafa da koyduk. Tamamdır. Kakao ağacımıza koyduktan sonra bu kısımlar bitti. Bunu da hallettik. Şöyle bir tık şu gözüme battı. Şöyle arkalarda bir yerlerde var mı yer? Buralar komple dolmuş. Bu nereye koysam gözüme battı. Şuradaki minik ağacı koyup da yerini değiştirebilirim. Tamamdır.
Bu kısım böyle full ağaçlarla ilgili oldu. Bilmiyorum yani sizce mesela bazı arkadaşlarımın çiftliklerini yorumladığım için az çok biliyorum. Hani sizce böyle sıra sıra ağaçları mı yapsam, mesela elmalar bu sırada, kirazlar bu sırada diye öyle mi yapsam? Yoksa çünkü bunların hepsi yani gidici, hani testeremde hazır olduğu için kullandıktan sonra hepsini yok edebilirim zaten. Ama tabii ki zeytin ağacı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Zeytin ağacı ile ilgili aklımda başka bir tasarımlar var. O yüzden onları da bekliyorum. Şimdi bu kısım böyle boş kaldı ama dediğim gibi bence buraya bir sonraki videolarda falan full böyle ağaçlarla ilgili sıra sıra bir dekorasyon yapabilirim. Ama şimdilik böyle kalsın. Şimdi bu alanı, yani tarlam benim diğer hesabımdaki tarlam baya böyle gerilerde. O yüzden diyorum ki ben tarlayı en ön kısma almalıyım. Bence bunu tarlam hak ediyor çünkü 108 adet tarlam var. Hemen şöyle şu kısma bir ayarlamak istiyorum. Şöyle tamam. Hemen şöyle koyuyorum. Bakalım tamamen eşit olsun istiyorum. Tarlam boş muydu benim ya? Boşmuş demek ki. Şöyle. Umarım çok öne çıkmaz ve çok da genişlesin istemiyorum. Dik olsun istiyorum. Şöyle sırasıyla bakalım. Muhtemelen tamamen 108 adet olduğu için evet yetmeyecek. Ben diyorum ki diğer arkadaşlarımızın çiftliklerini yorumlarken görüyordum ve çok özeniyordum. Şu kısma boşluk alan bırakıp da korkuluk koymak istiyorum aslında. Hedefim bu yani. Hemen şöyle sizlerle beraber de dekorasyon alanına girip şuradan iki tane korkuluğumu da alıp koymak istiyorum. Çok şükür benim de artık ortasında korkuluğu bulunan bir tarlam oldu. Daha sonrasında tabii ki de olmazsa olmazım benim fikrimce daha düzenli gözüküyor. Etrafını beyaz çitlerle kaplayacağım. Şimdi bakalım ön şey kısmı oldu mu? Bu arada evet olmuş. Bir an şu balık kısmına gelip de sığmayacak sanmıştım çünkü. Bir tık böyle boşluk da bırakabiliriz aslında. Hafif böyle boşluk bir alanımız var. Böyle tamamen sıkışık dursun istemiyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Mutlaka sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız yazmış yorumlara biraz da biz de senin çiftliğini yorumlayalım diye. Bakalım siz de izleyin. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Ben de ona göre çiftliğimin düzenini sağlarım. Tek seferde bitebilecek bir videonun olmayacağını bildiğim için ben de birazcık şey yapmak istedim yani.
Uzatmak istedim bu videonun serisini. Ya sanki tamamen böyle dibine yapsam çok karışık oluyor. Böyle de yapsam çok boşluk alan oldu gibi hissediyorum. Acaba şöyle mi en azından yapsam? Evet, böyle yapsam daha mantıklı olacak. Ve tamamen kapatmak istemedim. Yine böyle tam orta kısmındaki bunları kaldırıp da güzel bir dekorasyon koymak istiyorum. Çünkü diğer çiftliğimde de öyle. Diğer çiftliğimde derken zaten ilk tasarımımda öyle diyebilirim. Şimdi birazcık şeylerim de çok, hemen buradan tümünü seçersem benim için daha iyi olacak. Böyle tarlayla ilgili bir dekorasyon da olabilir. Daha fazla gözüme güzel gelen dekorasyonlardan da olabilir. Umarım gözümden kaçmaz. Böyle güzel bir, ya şu da olur bu arada, yeşil gelecek de olur. Şimdilik mesela bunu çıkartalım. Daha sonrasında bulamazsak en azından onu kullanırız. Hemen şöyle. O kadar çok dekorasyonum var ki bu hesabımda çok fazla dekorasyon kullanır mıyım bilmiyorum diğer hesabımdaki gibi. Ama elimden geldiğince tabii ki de dekorasyonlarımı yapacağım. Ya benim böyle bir tane dekorasyonum vardı. Umarım bulabilirim. Evet, bu. Bu hasat arabası çok hoşuma gidiyor benim. Bence çok uyumlu. Hemen buraya bir adet de koydum çitimi. Bunu da kaldırabilirim. Tamamdır. Bu alanım böyle. Sizce yani bu çiti böyle tamamen dibine koymalı mıyım? Yoksa bir tık boşluk mu bırakmalıyım? Çünkü her seviye atladığımızda zaten şey oluyor. Yeni bize tarla veriyor. Hem böylelikle yandan başlarım gelen tarlaları koymaya. Tamam, bu alanımız oldu. Bu alanımız da oldu. Hemen şöyle evimden tekneme giden bir yol tasarlamak istiyorum. Bakalım, dümdüz gelsin istemem. Ama bir tık da böyle bir eğimli gelsin isterim. Şöyle yapabiliriz. Şimdi tabii ki de bunun etrafına hem böyle dolu dolu gözüksün diye hem de çalılarımızı kullanalım diye çalılarımızı konumlandıracağım. Tabii ki de hepsi yetmeyecek diğeri gibi ama şöyle bir tık boşluk bırakalım. Geri kalan kısımlara da ağaçlarımızı konumlandırırız. Hemen şöyle döndürüyorum. Şimdi şu büyükleri şöyle alalım. Tabii ki de seçemiyorum sırayla koyduğum için ama şu kısım şöyle insin, bu kısım böyle olsun ve indirelim.
Yani şöyle büyükler tabii ki de daha çok yakışıyor. O yüzden büyüklerin denk gelmesi benim için daha iyi. Hemen şöyle bir seçebiliriz. Geri kalanlarını daha sonra zaten dekore edeceğim. Bir kısım bu mesela şu anda düzenlediğim kısım ahududulu kısım olsun. Diğer kısımda buraya başka sığar mı? Sığmaz. Tamamdır. Şunları şöyle kaldırabiliriz şimdilik. Diğer kısımda böyle böğürtlen çalısı olabilir. Bir tane yine boşluk bıraktık. Şöyle hemen döndürebiliriz. Döndürdük ve konumlandırdık. Tamamdır. Şimdi buralara boşluk bırakma sebeplerimden biri, dedim ki benim bir sürü ağacım var. Minik minikler de var bu arada. Hemen bulabilirsem. Buradan ağaçlar desem çıkar mı? Evet, çıkacak sanırım. Ya gözümden kaçtı. Heh, tamam, bunlardan. Şunların şöyle girişleri çok hoşuma gidiyor. Şöyle yapmak istedim girişi. Daha sonrasında da bu kısmı halletmiş olduk gördüğünüz üzere. Bu alanım tarla, ortası korkuluk ve burada böyle şeyden toplanmış hasatlar olarak yorumluyorum. Buradan böyle genellikle bu tarz ağaçlar böyle Ege'de güzel restoranların girişlerinde oluyor. Oradan hatta aklımda kaldı. Ege, işte İzmir vesaire. Gerçi bir sürü yerde vardır da ben orada gidip de gördüğüm için. Daha sonrasında tekneden evime giden yol, böyle etrafında ahududular, böyle böğürtlenler, işte insanlar geçerken bunlardan da yiyebilir gibi bir böyle senaryo düzenledim şu anda. Bu alanda da dediğim gibi tüm hayvanlarım sırasıyla gidip hepsini toplayabilirim. Bu konuda hala kararsızım. Şimdi şunları şöyle yaptık. Daha fazla ne yapabiliriz? Tabii ki de benim klasik, bilmiyorum bu düşüncelerden arınmalı mıyım ama hemen ben diyorum ki dökümcülerimi yan yana bir sıralayayım. Bunları tabii ki de diğer makinelerden bağımsız bir şekilde düzenliyorum. Diğer hesabımda çok fazla böyle aralarında ayrıklar var ve bayağı uzun bir dekorasyon diğer hesabımda. O yüzden diyorum ki bu sefer böyle boşluk olsun. Bu alanda bir tık boşluk olsun ve yürümeye yol da yapacağım. Şimdi şöyle şunların böyle yanlarına bunlardan konumlandırsak bir tık böyle tabii ki de dümdüz böyle şey olsun istemiyorum. Hafif minik minik ağaçlarımı da şöyle konumlandırdım. Tamam. Şimdi çit olarak bir yol yapalım, patika yol. Şuradan şuraya giden bir yol yaptık. Tamamdır. Şimdi hemen bunun etrafına çitlerle kaplayalım bakalım. Şu ipten çitler sanki güzel olacak gibi. Şunları şöyle etrafını kapladım.
Evet, tamamlanırsa. Şimdi şöyle bir tane olmuyor sanırım. Hemen şöyle koyalım. Tamamen eşit gözüksün istiyorum. Buradan da buraya giden bir yol ya da şöyle de giriş olsun. Tamam, buradan mesela dökümcüden tüm her şey halledilmiş ve burada yürüme yolu ve buradan madenciye, ay kuyumcuya gidiliyor. Buradaki boşluk alana minik böyle bir diğer hesabımda vardı, küçük hesabımda yani. Böyle madenci işte işareti, böyle küçük dekorasyonları, figürleri hatta oluyor böyle insan şeklinde. Ama benim bu hesabımda yok. Gelir gelmez şu boşluk alana koyacağım. O var aklımda. Şimdilik böyle bu kısım bence gayet yeterli. Daha sonrasında yeterli değil, bir dakika, şu boşluk alana da şey yapacağım. Şöyle bal özüyle bir dekorasyon yapmak istiyorum. Hemen bunları mesela bir sincap eviyle diğer arı kovanı ağacımızla böyle bir dekorasyon yapalım. Şimdi ağacımızı koyduk. Hemen makinamızı da koyacağız. Mesela makinayı da dekorasyona katmak istemiyorum. Çünkü bu alandan şeyleri, bal özlerini topladıktan sonra hemen makineye koyuyorum ve benim için çok pratik oluyor. Hemen bal özlerini de yerleştirebildiğim kadarını şöyle yerleştireceğim. Bir tık sanki boşluk olsa çok mu göz yorar, ay şey yapar, dolu dolu olur, bir bilemedim. Hemen şu kısımdan, ay yapamadım bir. Şimdi şöyle, şöyle, tamam. Bir de böyle yaptık mı boşluk kısımda gözükmüyor. Bu alanı böyle yaptım. Hemen sincaplarla ilgili dekorasyonumu da koyacağım. Onların makinesi yok. Hemen şuradan sincap ev ağacımızı alıyoruz. Buraya konumlandırıyoruz. Hemen etrafını da yer fıstığı çalılarıyla kaplıyoruz. Şöyle kaplayabiliriz. Tam olarak ortaya alalım. Ve yettiği kadarını, yani böyle tamamen yuvarlak olacak şekilde düzenleyelim. Çok mu sıkışık oldu acaba? Bir tık sanki boşluk bıraksak iyi olacak gibi. Hemen şöyle şu kısma da konumlandırdık. Ay şunu bir kaldırayım rahat rahat. Bunu da zaten onayladıktan sonra şunu da baltayla hallederim. Şimdilik böyle kamufle edeyim, hatta bir tık böyle geriye alarak. Tamamdır. Bu alanlarda böyle oldu. Makinalı olması da şurayı da şöyle halletmem bence gayet güzel. Şimdilik bu kısmı tamamladım. Bu kısmı da tamamladım.
Ve bu kısmı da tamamladım. Şimdi asıl zaten konularımıza geleceğiz. Bir sonraki videomuzda tabii ki de nelere geleceğiz? Bu mesela işte çoklu ağaçlarımıza, çoklu çalılarımıza denk geleceğiz. Ağıl ve ambarımızı dekore edeceğiz ve diğer makinalarımızı dekore edeceğiz. Dediğim gibi kafamda bu seriyi bir 3 tane falan 3 video halinde yayınlamak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka ve mutlaka önerilerinizi bekliyorum. Çünkü bu sıfırdan böyle dev çiftliğimi yenileme videosu. O yüzden önerilerinizi bekliyorum. Sizlerin de tasarımları çok güzel çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.